Çabuk! O büyükle birleştir.
Nasıl su?
Taşı da bağlasın.
Tamam. Ha.
Yok taze gerek mi geldi?
Simit yiyecek misiniz hemen?
üç yüz altmış derece taradı.
Gözetmene kızıyorlar, tamam mı? Yakalamış gözetmen bunları rahat vermiyormuş. Sınavı çıkış Allah bıçağı oraya geldik. Atatürk'ü de çek.
Biraz Atatürk'ü güzel yapmışlar ya.
Bu ne ya?
Yapçılar.
Ha?
Limana girerken Mehter Marşı çalıyorlar baksana.
Allah Allah. Ha. Mehter Marşı'yla gireceksin, bilmem neyle çıkacaksın.
Erkan Yalçın programı gibi. Neslim babam hep kahraman Türk milleti. <laughs> Evet yeter artık dişlerimi mi çekeceksin ya?
Biraz da şöyle
Asiye'ye selam söylersin.
Evet. Asiye ya bugün akşam orada, hafta sonu buluşacağız Asiye ile tabii. Başka bir yere daha gitmezse.
Nerede, nerede buluşuyorsun?
Öyle mi? Tamam.
Asiye montaj yaptırır, çeşitli resimler alır alır ekler. Buralara gittim der.
Yandırırsın ya.
Ha.
Yok, turla gitti o.
E, tamam olsun varsın, Hawaii adalarından falan parçalar alır ya ekletir.
Nereye fotoğraf çekiyor gibi poz veriyor.
Evet.
İyi akşamlar hocam, ben Özgen. on üç Eylül'den. Hocam nasılsınız? İyisiniz? Rahatsız etmiyorum umarım. İyi vallahi.
Ankara'dan yeni geldim. Hocam bizim durumla ilgili
Yerden düşen paralar bizim oluyormuş. Öyle söyledi.
Hangi yıl? Ben de
Yatır var, bir tane yatır var.
Ben Muğla'dan mezunum. İzmir'e gittim. Evet. Biraz şey yaptım. Yani çocukluğumdan beri bu yazma delisi benim.
Biraz çay alıyordu sadece. Onun için gelmiştim. Sadece çay almaya gelmiştim. Ne arayacağım ben çok daha şey de güzelim dedi. Ben benim öyle güzelim küçüğüm konuşamazsın.
Tamam, doğru almış.
Hangi kamera?
Öyle mi? Tamam. Burası Dikili. Parkta oturuyoruz.
Evet, var. Atatürk'ün arkasından çekim yapıyor.
Asiye, Asiye'ye seyrettirirsen Asiye'yi öpüyorum buradan.
Asiye seni kıskanır mı şimdi?
Kıskanır mı dersin?
Tabii böyle yerde.
Ama onların Antalya daha güzel. Kıskanmaz.
Çok gezmiş bunlar.
Asiye şimdi bugün akşam Antalya'da.
Aha.
Konuş konuş konuş.
Hafta sonunda bakalım buluşacağız.
Düşeceğim de o bugün, bugün pişmiştir ama biz
Ondan sonra da köye gideceğiz. Ama buranın da hiç Antalya'dan farkı yok.
Antalya, evet burası şey.
Dikili de çok sıcak.
Her tarafı buranın şeyi.
Nem fazla.
Antalya'yla kıyaslanır mı?
Klimalı gibi Antalya'da
Rüksan burası ya.
Aman Ahmet abi gerçekten
Antalya'da esmiyor bile.
Antalya esmez mi Ahmet abi? Falezler çok eser.
Fark etmez.
Alez bulunmaya gideceğiz.
Falez'in bir
Bak burada hemen bulduk
Allah.
Falez her yer.
yani.
Ya.
Oldu değil mi? Güzel çekim oldu.
Valla o su çok güzel. Ilık.
Ha.
Hayat bak Şerif takipçi kıskandı. Vallahi bu kızdır bana.
Hep kıskanamaz. Kadın kıskanç şey yapıyor.
Kıskanmıyorum.
Allah bak ona göre Şerif takipçi evlenir sana. Ha.
Artık onlardan.
Evlenmeyecek de ben evleneceğim.
Ölem melem deme.
Ben evleneceğim.
Ölürse ben bundan sonra kimsenin ağzını sözünü çekmem.
Ne diyor biliyor musun? Nur Hayat'a ben öldükten sonra kesinlikle evlenmeyeceksin diyor.
Kimseyle evlenmeyecekmiş. Murat sana ne diyor?
Ondan sonra da Çanakkale'ye gittik ya bunlar hep bizi takip ediyorlar diyor.
<laughs>
Ben de Nur Hayat'a diyorum ki Nur Hayat sakın öleyim falan deme. Bak Şerif şimdi <laughs> hazırlanıyor.
Ben diyorum ne diye evlenmeyeceğimişim lan diyorum. Baya ben de evleneceğim işte diyor.
Ben
Şeye gideriz.
Bekar mı
şaka diyorum hani
Testi, testi
duracağım diyor.
gruplar alıyor ya.
izdivaca gideriz.
Çanakkale'de beş altı tane yer var böyle gezecek sekiz on tane yer var. Herkes sırayla geziyor ya.
Ya dikkat olan
Hiç.
Bir yere gidiyoruz oradan gidiyoruz öbür tarafa
özel bize
Bunlar cıplar var.
aynı insanlar orada. Öbür tarafa gidiyor aynı insanlar orada. Öbür tarafa aynı. Akşama hep aynısı beni takip ettiler.
Ee, niye ya niyetlerine koydular öyle mi?
Evet.
He.
ve köyde çalıştıktan sonra bir daha gari buraya oyuncu
Bayanlar mı?
Bayanlar.
bozuluyor. Hayat yerinde.
Bayanlar, ben şakalamıyorum da herkes gezi yapıyor grup halinde. Bak mecburen tabii herkes aynı yerleri gezecek ya. Tesadüfen onlar peşimizden gelmiş oraya. Biz önce onlar sonra hep aynı.
Tabii aynı yere.